Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye'nin başarılı oyuncusu Ebru Şahin'den olacak. Ebru Şahin deprem dolayısıyla arkadaşlarıyla beraber yardıma koştu. Yardım toplarken insanlar için, kötü durumda olan insanlar için gözyaşı töken Ebru Şahin kendisini saklayamadı. Herkes gibi yardımları poşetlere toplayıp deprem bölgesine gönderdi. Ebru Şahin'den yeni görüntüler bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.